Florence Nightingale'i tek başına sadece sivil hayatıyla anlatmak mümkün değil. Aslında onu Florence Nightingale yapan katılmış olduğu savaşlar ve bulunmuş olduğu askeri ortamlar. Burayı da, yani bu müzeyi de önemli yapan tarihi askeri değerleri.
Birinci Ordu ve Florence Nightingale Müzesi'ne geldiğinizde sadece efsane olmuş bir hemşirenin öykülerini dinlemeyeceksiniz. Muhteşem rölyeflerle anlatılan Türk savaş tarihini, o savaşlarda kullanılan silahları ve Selimiye Kışlası'nın öykülerini de dinleyeceksiniz.
Çok daha zor şartlarda Florence Nightingale'in yaptıklarını gördüler ve gözyaşlarına hakim olamadılar.